Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinin muhteşem bölümünün muhteşem fotoğrafları geldi arkadaşlar. Seyran Ferit'in gitmesine izin vermiyor. Havalimanında onun arkasınca koşan ve ona gitme söyleyen muhteşem bölümüyle Yalı Çapkını Cuma günü ekranlara gelecek olan bölümünün en güzel fotoğraflarıyla sizler için yeni videolarla geldim arkadaşlar. Muhteşem oyuncularımızın en güzel karelerini izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.